Aşağıdaki cümlelerin hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik eylemler ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. Yani bunların her biri aynı ögenin içerisinde kalır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinde okuyan Erkam, yaz aylarını yabancı dil çalışarak geçirirdi. Geçirirdi fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Kim geçirirdi? Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinde okuyan Erkam. Burası cümlenin öznesidir. Neyi geçirirdi? Yaz aylarını. Arkadaşlar, yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası nesnedir. Nasıl geçirirdi? Yabancı dil çalışarak. Burası da yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Bu cümlede ögelere ayırmada bir hata yok. Bu cümleyi geçiyorum. Sınıf arkadaşları sosyal yönü gelişmiş olan Çağatay'ı sempatik tavırlarından ötürü çok severdi. Severdi fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Seven kim? Sınıf arkadaşları. Burası cümlenin öznesidir. Kimi severdi? Sosyal yönü gelişmiş olan Çağatay'ı. Burası da yüklem durumundaki fiile sorulan kimi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesnedir. Ne kadar severdi? Çok severdi. Burası zarf tümlecidir. Niçin severdi? Sempatik tavırlarından ötürü. Burası da zarf tümlecidir arkadaşlar. Bu cümlede de hata yok. Bunu da geçiyorum. Sınavlarda oldukça fazla heyecanlanan Ertuğrul'a bu sorunu aşabilmesi için deneyimli insanlar yardım ediyordu. Yardım ediyordu ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve etmek dediğimiz yardımcı fiille kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Kime yardım ediyordu? Sınavlarda oldukça fazla heyecanlanan Ertuğrul'a. Burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Dolaylı tümlecin içinde geçen sınavlarda ifadesi yardım ediyordu fiiline değil, oldukça fazla heyecanlanan fiilimsi grubuna aittir. Dolayısıyla burada bir hata yapılmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Gayet sakin yaratılışlı biri olan İdil'le iki bin on yedi yılının Kasım ayında bir kütüphanede tanıştık. Tanıştık fiili bu cümlenin yüklemidir. Tanışan kim? Biz. Bu cümlenin arkadaşlar gizli öznesi var. Kiminle tanıştık? Gayet sakin yaratılışlı biri olan İdil'le. Yükleme sorulacak kiminle sorusu edat tümlecini buldurur. Dolayısıyla burası edat tümlecidir. Ne zaman tanıştık? iki bin on yedi yılının Kasım ayında. Burası da zarf tümlecidir. Nerede tanıştık? Bir kütüphanede. Burası da arkadaşlar dolaylı tümleçtir. Bu cümlede de hata yok. Bunu da geçiyorum.
Bazı kararları almada sıkıntı yaşadığı için arkadaşları Ece'ye her fırsatta destek olurlardı. Destek olurlardı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve olmak dediğimiz yardımcı fiille kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Destek olan kim? Arkadaşları, burası cümlenin öznesidir. Kime destek olurlardı? Ece'ye, burası da dolaylı tümleçtir. Ne zaman destek olurlardı? Her fırsatta, burası arkadaşlar zarf tümleci görevindedir. Niçin destek olurlardı? Bazı kararları almada sıkıntı yaşadığı için, bu ifadenin tamamı ise zarf tümleci görevindedir. Bu cümlede de bir problem yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.